Size bugünkü tarifim benim annemin benim çocukluğumda yaptığı bir portakallı keki vardı, efsane. Her yeğenin bayıldığı o kek tarifinin Refikacı bir iki dokunuşuyla bugünkü hali. Bu bir aslında portakallı ıslak kek gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla önce o ıslak kekin şerbetinin soğuması gerekecek. O yüzden önce şerbetini yapacağım. Elimde üç tane portakal, iki tane limon var. Bunları böyle kontrol ediyoruz tırnağımızın ucuyla. Niçin kontrol ediyoruz? Neyin kontrolünü yapıyoruz? Mum. Mum olmaması. Bravo. Sonra böyle üstünden bu böyle ince ince bu şeyleri alıyoruz. Bana diyebilirsiniz ki Refika benim bu havalı zester aletten yok. Ne yapabilirim? Ne yapabiliriz? O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Şuradan şöyle bir kesip beyazını çok almadan bu sefer biraz fazla beyaz aldım. Daha ince şöyle parçalar alıp dediğim gibi çok fazla beyazı olmadan bunu sonra bıçakla şöyle ince ince kesebiliriz gibi. Böyle de yapabiliriz ama bence e, bu aletten bulabilirseniz güzeli çok iyi oluyor. İnce ince buradan bunları alıyorum. Bunu hem portakalım için yapıyorum hem de limonum için.
E, kabuğunu rendelesek olur mu?
Kabuğunu rendelesek de olur. Rendelerken de böyle hop şöyle çevirerek hafif rendeleyelim ama yine de bu kadar uzun uzun rendeyle o kadar güzel olmuyor. Şimdi bu limonun, bu iki limonun ve üç tane portakalın suyunu da sıkıyorum. Aynı şekilde uy, portakalları da yapıyorum. Şimdi aslında üç tane portakal şerbet olarak bunun içerisine giriyor. Bir portakalın suyu da kekin içerisine girecek. Portakalın da limonun da rahat suyunun çıkması için ne yapmak lazım? Önce şöyle bir ileri geri bastırmak gerekiyor. Bu içindeki hücreleri hani patlatmak ki rahat rahat kestiğimiz anda daha kolay sıkılsın. Portakalı soydum, başucuma koydum. Limon ve portakalın suyunu koydum. Buna bir bardak da şeker ekliyorum. Bir bardak şekere bir bardak da su istiyor. Bu zaten pişerken aslında uçacak olan ve bunu böyle şerbeti dengeleyecek olan şey. Altını yakıyorum. Güzelce şeker eriyecek, şerbetim birazcık yoğunlaşacak. Burada bir iki tane çekirdek kalmış. Onda ne yaparız? Şöyle bir süzgeç alıp üstünden şöyle Geçtik mi? Kurtarmış oluyoruz. Sonra bu hem limonun hem portakalın kabuklarını da koyduk. Şeker de olacak ya. Bu hafif böyle bir reçelleşme de yapacak. Hem de o güzel o dışındaki güzel müthiş kokan o yağları falan da şerbete vermiş olacak. Bu şimdi burada usul usul oluyor. Kalan bir tane portakalım vardı. Bunun suyunu da sıkıyorum. Bu ise kekin içine girecek. Gelelim kekin karışımlarına. Bir kek dediğiniz hadise aslında temel bazı şeylerden oluşuyor. Bir tanesine yumurta, öbürü de şeker. Bunda bol yumurtalı bir kek. dört tane yumurta kullanacağım. Bunlar komposta ayrılıyor. Portakallarımla beraber. Vurduk. İki parmağımızla hop açtık. İçinden top düştü. Vurduk. Hop açtık. Düştü. Bir bardak şeker de buraya giriyor. Önce yumurta ile şeker çırpılıyor. Niçin? Yumurtanın o yumurta kokusu gitsin diye. Yani şeker onu birazcık terbiye ediyor gibi. Aynı zamanda da kabartıyor. Yaklaşık bu şimdi üç katına kadar çıkana kadar ve biraz da beyazlayana kadar çırpacağım. Önce biraz düşük, sonra yavaş yavaş yükselterek. Böyle gördüğünüz gibi yaklaşık üç katına çıkıyor. Kekte önce ne yapıyorduk? Likitleri ekliyoruz. Buradaki likitte ne? Portakalın suyu bir tanesi, bir de likit yağ. Ayçiçek yağı da olabilir. Güzel hafif böyle ağır kokmayan bir zeytinyağı da olabilir. Fındık yağı falan da onların hepsini de kullanabilirsiniz. Kıbrıs'ta biz zeytinyağcıyız. Bir tur daha şöyle karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra artık kurular girebilir. Kurudan sonra şimdi kek dediğin ekmekle kekin arasındaki en büyük fark nedir? Ekmeği kesersin uzar çünkü gluteni uyanmıştır. Kekte ise böyle dökülmesi, yani böyle lastik gibi ekmek gibi bir kek sevmeyiz. Dolayısıyla un likitle karıştıktan sonra çok uzun karışmaması lazım. Buradaki en önemli kural bu. iki bardak unum var. iki bardak unu şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Çok yüksekte yapmıyorum. Sadece karıştığından emin oluyorum. Bununla beraber de birer paket kabartma tozu. Kek için kabartma tozu olmazsa olmaz. Bir de vanilin. Islak kek gibi içine şerbet alacak bir kek olduğu için bir tık yoğun. Ama istediğimiz şey bu. Çünkü gözenekleri açık olacak. Şöyle fazla şey aldım. Hop. Aslında kek karışımı da böyle hazır. Dediğim gibi birazcık daha yoğun ama onu istememizin sebebi şerbeti de çekebilmesi. Şimdi gelelim kekin yapılmasına. Bir tane kek kalıbım var. İşte bir karıştan birazcık fazla. Önce yapışmasın diye dibine şöyle. Ben burada teflon olanları kullanmıyorum. Hem güzel pişirmiyor hem de doğru bulmuyorum. Her tarafını güzelce yağladım. Yağladıktan sonra birazcık da unluyorum. Şöyle bir tutam un koyduktan sonra ne yapıyoruz? Bunu sizin size doğru yapayım.
Şöyle her tarafına gezdiriyorum. Böylelikle nereleri yağlayayım, nereleri yağlamadığım gözüktü. Şuralar eksik. Şuraları da hemen hallediyorum. Güzel tereyağı her zaman çay kaşığı kadar da ama lezzet verir. Fazlalıklarını da bıraktım valla. Azıcık daha unumuzu koyduk. Şöyle her tarafını da gezdiriyorum. Fazlalığı varsa da şöyle geri döküyorum. Kek karışımının yarısını şöyle koydum bir. Ay, döktüm bir. Onu yerim. Bir kontrol lazım. Ay gayet güzel. Bu yarısına kadar geldikten sonra varsa ceviz, yoksa yer fıstığı olabilir, fındık olabilir. Bir kıtırtı için birkaç bir şey koyarsak güzel olur. O portakalla o yumuşak keke bir kıtırtı gelmiş oluyor. Tam böyle ortasına. Bunlar zaten azıcık aşağıda inecek falan. Şöyle. Sonra kalan karışımı döküyorum. Her tarafına şöyle ince ince yayıyorum. Üstüne birazcık daha ceviz koyacağım. Şöyle bir parça da hafif böyle bir, iki, üç, bir, iki, üç vurdum. Niçin? Böyle çok da acayip tepe, yani birazcık tepe yapmasını istiyorum zaten ama böyle çok aşırı da tepe yapsın istemediğim için böyle bir iki tur vurdum. Şimdi fırına giriyor. Fırınım yüz doksan derece. Tepsim ortanın birazcık altı gibi ama kekim tam merkeze geliyor. Şöyle bu haliyle bir saat fansız şekilde pişecek. Bu arada burada şerbetimiz ne oldu? Bunu da görelim. Şerbetimiz de mis gibi kaynadı. Bu haliyle en kısa alıyorum. Böyle yirmi beş dakika kaynayacak. Sonra kapatıp direkt dışarı koyacağım. Çünkü kekimin sıcak, şerbetimin soğuk olması lazım. Kekimizin olduğunu nasıl anlıyoruz? Şöyle içine koyup çıkardığımızda tertemiz çıkıyorsa tamamdır. Ben bu arada bir saat söyledim. Normalde yüz seksen derecede yapıyordum. Bazen bu fırın yüz sekseni yüz doksanı böyle tam dengeleyemiyor diye yüz doksanı aldım. Ama bu haliyle elli dakikada pişti, onu söylemem lazım. Şimdi hiç kalıbından çıkarmıyorum. Kekimi böyle koydum. Şerbetimi artık iyice soğuttum. Ve bu haliyle üstünü, ha pardon önce değil. Şimdi bu ıslak kek gibi olacak ya, onun için ne yapmamız lazım? Böyle bir sürü yerine çizikler atıyorum. Ve şimdi yavaş yavaş kekim sıcak, şerbetim soğuk. İkisi sıcak olursa ne olur? Aynen hamurlaşır. O yüzden şimdi böyle döküyorum. En son bunu da böyle üzerine güzelce yayıyorum. Portakal kabukları ve limon kabukları bayağı güzel bir reçelleşti de. Eğer tam böyle suyunu çekmemişse birazcık bekleyebilirsiniz. Tam güzel çektiyse birazcık kek böyle soğuyup, keki sıcakken kesersek ne olur?
Yine hamurlu.
Yine hamurlaşır. Dolayısıyla soğuyunca afiyetle yiyecek hale geliyoruz. Kekimiz böyle hazır ve nazır. Ben bekleyemeyip valla bir dilim keseceğim.
Evet. Böyle birazcık revani gibi, birazcık şey. Acayip güzel. İzninizle şöyle kesiyorum İnan Bey. Hop. Benim çocukluğum. Bu hala ılık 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 da güzel. Serinleyince o böyle buz gibi portakalın daha fazla bir şey. Böyle çiçeksi şeyler soğuduğunda daha fazla da lezzet olur. İsterseniz de böyle üstüne şöyle bir parça, bak revani gibi böyle aldın. Azıcık kremayla. Böyle de ayrı güzel. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu videoda ne vermeye çalıştım? Aslında bir kek yaparken kekin lezzetli olması için gereken temelleri. Bir portakallı şerbet yaparken küçük bir iki uç, ipuçları, portakal rendelenmesine. Bu ve bunun gibi bilgiler, hani bir sürü tarif bulabilirsiniz ama çok lezzetli tarif bulmak o kadar kolay değil. O tarifleri birileri yaparken belki bunları koymuş olabilir ama neden olduğunu size anlatan bulmak kolay değil. O yüzden sizden ricam bize sahip çıkmanız. Biz memleket ve dünyadaki herkes gibi bir var olma mücadelesindeyiz. İyi şeyler yapmak için kocaman bir ekip olarak gece gündüz çalışıyoruz. Sizin destekleriniz çok önemli. Onun için videoyu beğenmeyi, bir yorumunuzu bizden eksik etmemeyi ve abone değilseniz de abone olmayı çok rica ediyorum. Valla siz de kazanırsınız. Çok sevgiler.